Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde basamak adı, basamak değeri, sayı değeri testimizi çözeceğiz. Bu konularla ilgili ikinci testimizdir. Birinci testimizi çözmüştük. Sevgili öğrenciler, soruların çözümlerini kolay ve tam öğrenmek istiyorsanız kulağınız bende, gözünüz kalemimde olsun. Anlamadığınız yerleri başa alıp tekrar dinleyiniz. Sevgili öğrenciler, şimdi dersimize geçelim. Birinci soruyu okuyorum. Yukarıda basamak değerleri verilen 3 basamaklı doğal sayı hangisidir? Evet sevgili öğrenciler, soruyu anlamak demek, soruyu çözmek demektir. Bu nedenle soruyu iyi anlamanız için tekrar okuyorum. Sizler de takip edin. Yukarıda basamak değerleri verilen 3 basamaklı doğal sayı hangisidir? Evet sevgili öğrenciler, burada 3 basamaklı bir doğal sayı vardır. Evet, bizden istenen bu 3 basamaklı doğal sayının bulunmasıdır. Yüzler basamağıdır burası. Burası onlar basamağıdır. Burası ise birler basamağıdır. Buradaki 3 basamaklı doğal sayımızı bulalım. Sevgili öğrenciler, şunlar basamak değerlerdir. Buradaki sayıların basamak değerleri. Şuradaki sayının basamak değeri 200, buradaki sayının basamak değeri 30, buradaki sayının basamak değeri ise 7'dir. Sevgili öğrenciler, buradaki yüzler basamağındaki sayının basamak değeri 200 ise yüzler basamağındaki rakam kaçtır? Evet sevgili öğrenciler, biz bunu derslerimizde detaylı olarak işlemiştik. Derslerimizi dinleyen öğrenciler bunu hemen çözmüşlerdir. Sevgili öğrenciler, şimdi şöyle düşünmeniz gereklidir. Kaç tane yüzlük 200 eder? 2 tane yüzlük 200 eder. Demek ki buradaki sayı 2'dir. 2 tane yüzlük 200 ediyor. 2'nin basamak değeri 200'dür.
Evet sevgili öğrenciler, buradaki sayının basamak değeri 30 ise buradaki sayı kaçtır? Şöyle düşünüyorsunuz. Kaç tane onluk 30 eder? Sevgili öğrenciler, 3 tane onluk 30 eder. Demek ki buradaki sayı da 3'tür. Çünkü 3 tane onluk 30 eder. 30 3'ün basamak değeridir. Sevgili öğrenciler, kaç tane birlik 7 eder? Tabii ki 7 tane birlik 7 eder. Buradaki sayı 7'dir. 7'nin basamak değeri de yine 7'dir. Demek ki çocuklar buradaki sayımız 237 doğal sayısıdır. Evet sevgili öğrenciler, ikinci sorumuza geçtik. Soruyu okuyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyiniz ve takip ediniz. Basamak değerleri 3, 50, 700 olan doğal sayı kaçtır? Sevgili öğrenciler, 3 basamaklı bir doğal sayımız var. 3 basamaklı bir doğal sayımız var. Bu doğal sayıların basamak değerleri 3, 50 ve 700'dür. Sevgili öğrenciler, 3 birler basamağının basamak değeridir. 50 onlar basamağının basamak değeridir. 700 ise yüzler basamağının basamak değeridir. Neden? Çünkü sevgili öğrenciler 700 100'ün katıdır. 7 tane yüzlükten meydana gelmiştir. 7 tane yüzlük 700'dür. 50 ise 10'un katıdır. 5 tane 10, 5 tane 10'dan oluşur. 5 tane onluk 50 eder. 3 ise 1'in katıdır. 3 tane birlik 3 eder. Sevgili öğrenciler, sizden istenen buradaki sayıları bulmanız. Basamak değerleri verilen bu sayıların hangi sayılardan oluştuğunu söylemeniz. Evet sevgili öğrenciler, 700 basamak değeri 700 olan sayı kaçtır? Yani kaç tane yüzlük 700 eder? Tabii ki 7 tane yüzlük 700 eder. Sevgili öğrenciler, kaç tane onluk elde eder? Tabii ki 5 tane onluk elde eder. Sevgili öğrenciler, kaç tane birlik 3 eder? 3 tane birlik 3 eder. Demek ki 3'ün basamak değeri 3'tür. 5'in basamak değeri 50'dir. 7'nin basamak değeri 700'dür. Yani basamak değeri 3 olan sayı 3'tür. Basamak değeri 50 olan sayı 5'tir. Basamak değeri 700 olan sayı 7'dir. Ne sorulmuştu? Basamak değerleri 3, 50 ve 700 olan doğal sayı kaçtır? 753'tür. Cevap A şıkkı.
Evet sevgili öğrenciler, üçüncü sorumuza geçtik. Soruyu okuyorum. Soruyu anlamak demek, soruyu çözmek demektir. Bu nedenle soruyu dikkatli bir şekilde takip edin ve anlamaya çalışın. Yukarıda basamak değerleri verilen 3 basamaklı doğal sayıları bulunuz. Evet, 3 basamaklı şuradaki doğal sayıyı bulacağız. Sonra da şuradaki 3 basamaklı doğal sayıyı bulacağız sevgili öğrenciler. Bulduğumuz sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu sayıları bulduktan sonra bu iki sayıyı ne yapacağız sevgili öğrenciler? Toplayacağız. Evet, bura yüzler basamağı, bura onlar basamağı, bura birler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Basamak adlarını önce yazalım. Şimdi sevgili öğrenciler, buradaki rakamın basamak değeri 600 ise buradaki rakam kaçtır? Sevgili öğrenciler, şöyle düşünüyorsunuz. Kaç tane yüzlük 600 eder? Tabii ki 6 tane yüzlük 600 eder. Demek ki basamak değeri 600 olan sayı 6'dır. Şimdi sevgili öğrenciler, şuraya bakalım. Onlar basamağındaki sayının basamak değeri 80'dir. O halde onlar basamağında hangi sayı bulunur? Sevgili öğrenciler, yine aynı şekilde düşünüyorsunuz. Kaç tane onluk 80 eder? Kaç tane onluk 80 eder? 8 tane onluk 80 eder. Evet sevgili öğrenciler, basamak değeri 80 olan doğal sayı 8'dir. Sevgili öğrenciler, şimdi birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri 4'tür. 4 ise birler basamağında hangi rakam olur? Yine aynı şekilde düşünüyorsunuz. Kaç tane birlik 4 eder sevgili öğrenciler? Tabii ki 4 tane birlik 4 eder. Basamak değeri 4 olan sayı yine 4'tür. Evet, buradaki 3 basamaklı doğal sayımızı bulduk. Kaçmış sevgili öğrenciler buradaki 3 basamaklı doğal sayımız? 684'müş. Şimdi de buradaki 3 basamaklı doğal sayımızı bulalım. Sonra da bu iki doğal sayıyı toplayıp sonucumuza ulaşalım. Evet sevgili öğrenciler, yüzler basamağında bulunan rakamın basamak değeri 100 ise yüzler basamağında hangi rakam vardır? Yine aynı şekilde düşünüyorsunuz. Kaç tane yüzlük 100 eder? Tabii ki bir tane yüzlük 100 eder. O zaman yüzler basamağındaki rakam kaçmış sevgili öğrenciler? 1'miş. Evet sevgili öğrenciler, şimdi onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 0. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 0 ise onlar basamağında hangi rakam vardır? Yine aynı şekilde düşünüyorsunuz. Kaç tane onluk 0 eder? 0 tane onluk 0 eder.
Evet sevgili öğrenciler, şimdi birler basamağındaki rakamın basamak değeri 1. 1 olduğuna göre birler basamağında hangi rakam vardır? Aynı şekilde düşünüyorsunuz. Kaç tane birlik 1 eder? Bir tane birlik 1 eder. O halde basamak değerleri 100, 0 ve 1 olan doğal sayı 101'dir. Şimdi ne istenmişti çocuklar? Bulduğumuz sayıların toplamı aşağıdaki sayılardan hangisidir? Evet, bulduğumuz sayılar 684 ve 101 sayılardır. Toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Toplayalım sevgili öğrenciler. 684 ile 101'i topluyoruz. 4 bir daha 5 eder. 8 0 daha 8 eder. 6 1 daha 7 eder. Evet, toplamı 785 C şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, dördüncü sorumuza geçtik. Soruyu okuyorum, takip ediniz. 237 doğal sayısının yüzler basamağındaki rakama 2 eklenir. Birler basamağındaki rakamdan 3 çıkarılırsa oluşan yeni sayı kaç olur? Tekrar okuyorum sevgili öğrenciler. 237 doğal sayısının yüzler basamağındaki rakama 2 eklenir. Evet, şurası yüzler basamağı olur. Çocuklar, bura onlar basamağıdır, bura birler basamağıdır. Yüzler basamağındaki rakama 2 eklenecek. Yani 2, 2 daha ne olacak çocuklar? 4 olacak. 2 eklenir. Birler basamağındaki rakamdan 3 çıkarılırsa. Birler basamağındaki rakamdan yani 7'den 3 çıkaracağız. Buradaki sayı ne olacak? 4 olacak. Çıkarırsa oluşan yeni sayı kaç olur? Evet, sayımız kaçtı sevgili öğrenciler? 237'di. Yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Yüzler basamağındaki rakama 2 eklenir. Yüzler basamağındaki rakam 2'dir. 2'ye 2 ekleyelim çocuklar. 2'ye 2 ekleyelim. Kaç oldu? 2, 2 daha 4 oldu. Birler basamağı rakamdan 3 çıkarılırsa. Birler basamağındaki rakam 7'dir. 3 çıkaracağız sevgili öğrenciler. 7'den 3 çıktı. Yine kaç kaldı? 4. Çıkarırsa oluşan yeni sayı kaç olur? Şimdi oluşan yeni sayı soruluyor. Şu 3'e karışmıyoruz. Soruda 3 ile ilgili hiçbir şey denilmemişti. 3'ü aşağı çektik. Oluşan yeni sayımız 434 doğal sayısıdır sevgili öğrenciler. Evet. Ne yaptık? Yüzler basamağındaki rakama 2 ekledik. 2, 2 daha 4. Birler basamağındaki rakamdan 3 çıkardık. 7'den 3 çıktı 4. Oluşan yeni sayımız 434. Onlar basamağındaki rakama karışmadık. Çünkü onlar basamağındaki rakamla ilgili herhangi bir şey söylememişti sevgili öğrenciler. Cevabımız A şıkkı.
Beşinci sorumuz sevgili öğrenciler, 870 doğal sayısının yüzler ve onlar basamağındaki rakamlarından 3 eksiltilirse oluşan yeni sayı ile önceki sayı arasındaki fark kaç olur? Evet sevgili öğrenciler, sayımız 870. 870 doğal sayısının yüzler ve onlar basamağındaki rakamlarından 3 eksiltilirse, yüzler ve onlar basamağındaki rakamlarından 3 eksiltilirse oluşan yeni sayı ile önceki sayı arasındaki fark kaç olur? Evet çocuklar. Şimdi yüzler basamağındaki rakamdan da 3 eksilteceğiz. Onlar basamağındaki rakamdan da 3 eksilteceğiz. Oluşan yeni sayıyı bulacağız. Birler basamağındaki rakama karışmıyoruz. Çünkü soruda birler basamağıyla ilgili herhangi bir şey bizden istenmemiştir. Yüzler basamağında 8 vardı. 8'den sevgili öğrenciler 3 eksiltelim. 8'den 3 çıktı. 5 kaldı. Onlar basamağında 7 vardır. 7'den 3 eksiltelim. Evet sevgili öğrenciler, 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Onlar basamağıyla ilgili herhangi bir şey istenmediği için 0'ı aşağı çekiyoruz. Evet sevgili öğrenciler, oluşan yeni sayımız 540'tır. Bizden ne istenmişti? Önceki sayı ile oluşan yeni sayı arasındaki fark kaç olur? İki sayı arasındaki farkı bulmak için çıkarmak gerekli. Önceki sayımız 870 idi. Sonraki sayımız, yani yeni oluşan sayımız 540'tır. İki sayı arasındaki fark çıkarılarak bulunur. Çıkaralım. 0'dan 0 çıktı 0, 7'den 4 çıktı 3, 8'den 5 çıktı sevgili öğrenciler 3. Cevap 330, yani C şıkkı. Evet, 6. sorumuza geçtik sevgili öğrenciler. 973 doğal sayısı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Tekrar okuyorum. 973 doğal sayısı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Evet sevgili öğrenciler, 973 doğal sayısı ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? İstenen budur. Bakalım A şıkkında ne söylenmiştir bu sayı için? 3 basamaklı doğal sayıdır. Baktığımızda evet çocuklar, 1, 2, 3 basamaklı doğal sayıdır. Doğru.
Ama bizden yanlış sorulmuş. Hangisi yanlıştır diye sorulmuştur. B şıkkına baktığımızda 973 şeklinde okunur. 973 şeklinde okunur. Bu da doğrudur. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri 700'dür deniyor. Yüzler basamağında kaç var sevgili öğrenciler? 9 vardır. 9'un basamak değeri kaçtır? 9 tane yüzlük 900 eder. 9'un basamak değeri 700 değildir. 900'dür. Evet, C şıkkı yanlıştır. Yedinci sorumuz sevgili öğrenciler. 3 basamaklı en büyük doğal sayı ile 3 basamaklı en küçük doğal sayının farkı kaçtır? Sevgili öğrenciler, soruyu tekrar okuyorum. 3 basamaklı en büyük doğal sayı ile 3 basamaklı en küçük doğal sayının farkı kaçtır? Evet, 3 basamaklı en büyük doğal sayı ile 3 basamaklı en küçük doğal sayının farkı sorulmaktadır. 3 basamaklı en büyük doğal sayı 999'dur. 3 basamaklı en büyük doğal sayı 999'dur. 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır sevgili öğrenciler? 100'dür. Bu iki sayının neyi sorulmuştur? Farkı sorulmuştur. Farkı denilince çıkarıyoruz. 9'dan 0 çıktı. 9. 9'dan 0 çıktı. 9. 9'dan 1 çıktı sevgili öğrenciler. 8. Evet, 899'dur. Cevabımız A şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, 8. sorumuza geçtik. 3 basamaklı en küçük doğal sayı ile 2 basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaç olur? Tekrar okuyorum sevgili öğrenciler. 3 basamaklı en küçük doğal sayı ile 2 basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaç olur? Evet, 3 basamaklı en küçük doğal sayı ile en küçük doğal sayı kaçtı çocuklar? 100'dü. 3 basamaklı en küçük doğal sayı 100'dü. Az önceki soruda da göstermiştik. İle 2 basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaç olur? 2 basamaklı en büyük doğal sayı kaç olur? Tabii ki sevgili öğrenciler, 2 basamaklı en büyük doğal sayı 99'dur. Neyi sorulmuş? Toplamı mı farkı mı? Toplamı sorulmuştur. Topluyoruz. 0, 9 daha 9, 0, 9 daha 9, bir aşağı 199'dur. Evet, cevabımız sevgili öğrenciler A şıkkıdır.
Yukarıdaki rakamları birer kez kullanarak oluşan en büyük 3 basamaklı doğal sayı ile en küçük 3 basamaklı doğal sayının toplamı kaç eder? Tekrar okuyorum sevgili öğrenciler. Yukarıdaki rakamları birer kez kullanarak oluşan en büyük 3 basamaklı doğal sayı ile en küçük 3 basamaklı doğal sayının toplamı kaç eder? Evet sevgili öğrenciler, bu sayıları birer kez kullanıyoruz. Yani 2'yi bir defa kullanacağız, 0'ı bir defa kullanacağız, 3'ü bir defa kullanacağız. En büyük doğal sayı oluşturacağız. Sonra da en küçük doğal sayı oluşturacağız. Sonra da bunların toplamlarını bulacağız. Sevgili öğrenciler, 2, 0 ve 3 rakamlarıyla oluşturabileceğimiz en büyük doğal sayı kaç olur? 320 doğal sayısıdır. Önce ne yapıyoruz çocuklar? 3'ü yazıyoruz, sonra 2'yi, sonra 0 yazıyoruz ve 3, 2, 0 ve 3 rakamlarıyla oluşturabileceğimiz en büyük doğal sayı 320 olur. Peki bu rakamlarla oluşturabileceğimiz en küçük doğal sayı kaç olur dediğimiz zaman öğrencilerimiz şu hata düşüyor. Hemen şöyle yazanlar az da olsa çıkıyor. 0, 23 şeklinde. Sevgili öğrenciler, 0, 23 sayısı 3 basamaklı bir sayı değildir. 2 basamaklı bir sayıdır. 23'tür çünkü çocuklar. Buradaki sıfırın bir değeri yoktur. Rakamların solundaki sıfırların değeri yoktur. Sağındaki sıfırların değeri vardır. Bu sayı 23'tür. 23 de 2 basamaklı bir doğal sayıdır. Onun için böyle bir hataya düşmeyin sevgili öğrenciler. Evet, 2, 0 ve 3 rakamlarıyla oluşturabileceğimiz en küçük doğal sayı 203'tür sevgili öğrenciler. 203. Peki sevgili öğrenciler, bunlar neyi sorulmuş? Toplamı sorulmuştur. 0, 3 daha 3, 2, 0 daha 2, 3, 2 daha 5. Cevabımız 523'tür. Evet sevgili öğrenciler, son sorumuza geldik. Yukarıdaki rakamlarla her rakamı bir defa kullanarak 3 basamaklı kaç sayı yazılır? Yukarıdaki rakamlarla her rakamı bir defa kullanarak 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılır? Sevgili öğrenciler, bu soru biraz farklı. Soruya dikkatinizi veriniz. Evet, bu rakamlarla 3 basamaklı kaç farklı sayı yazabiliriz? Soru bu çocuklar. Kaç farklı sayı yazılır? Hemen sizler de düşünmeye başlayın. Şöyle çocuklar, 3 basamaklı sayılar yazacağız. 3 basamaklı kaç farklı sayı yazabiliriz?
8 ile başlayan sayılar oluşturalım sevgili öğrenciler. 864'ü yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Peki 846 yazabilir miyiz? 846 doğal sayısını da yazabiliriz. Şimdi sevgili öğrenciler, 6 ile başlayan sayılar oluşturalım 3 basamaklı. 684 oluşturabilir miyiz? Oluşturabiliriz. Peki 648 oluşturabilir miyiz? 648 doğal sayısını da oluşturabiliriz. Peki sevgili öğrenciler, 4 ile başlayan 3 basamak doğal sayılar yapalım. 486, 486 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Peki 468 yazabilir miyiz sevgili öğrenciler? 468, 468. Evet, kaç farklı doğal sayı yazabildik çocuklar? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı doğal sayı yazılır. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimiz de burada bitti. Herkese başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.